Evet arkadaşlar, şimdi Hasan'la Tuana içeride televizyon izliyor ve ben onlara kek dilimledim ve onlara süt de katacağım. Güzel bardakları var bakın onların. Onlara dolduracağım ve onlara sürpriz yapacağım şimdi. Çok sevinecekler. Şunları hemen açayım. Hasan gelmeden. Bakın burada bir sürü abur cuburları var. Hasan çilekli içiyor. Tuana da çilekli içiyor. Bunları doldurayım onlara, götürelim beraber. Evet, şimdi bunu Hasan'a götürelim. Tuana gel. Hasan. Hasan nerede? Hasan.
Ne?
Hasan, bak sana sürpriz ne getirdim. Gördün mü?
Kadın.
Sana kekle süt getirdim. Sen de Tuana şimdi onları yiyeceksiniz, tamam mı?
Bana.
Acıktın mı Hasan? Hasan şimdi uyumadan önce sütünü içecek, bir de kekini yiyecek, öyle yatacak.
Sana.
Aferin Hasan'a, ne güzel yiyor. Ama Tuana sen ne yapıyorsun? Tuana içmeyi bilmiyor ki. Tuana içmeyi biliyor musun? İç bakalım. Tuana şimdi bu sütü buraya dökecek. Hasan da ona gülüyor. Tuana sütünü iç.
Kedi.
Süt iç.
Anne.
Evet.
Onu abone ver.
Tamam. Hamburger mi verdi? Tamam, ben sana hamburger alacağım. Hasan, güzel güzel iç bakalım. Onu bitir, sana bir tane daha sürprizim var. Bakayım Hasan, sütün daha çok var mı?
Bunu nerede doldurdu?
Mutfakta doldurdum, sana sürpriz yaptım. Bakın onun keki bir tane kaldı. Hemen onu yersen bir tane kekin kalıyor Hasan. Hızlı hızlı hemen ye ki büyü.
Anne. Bak.
Tuana sen neden içmiyorsun?
Bak.
Tuana sütüyle oynuyor. Tuana iç. Sütünü iç bakalım hadi. Bakın Hasan hemen bitirdi. Hasan nasıl yiyorsun? Göster bakalım. Hasan güzel mi? Hasan ağzını doldurdu. Hasan ağzının içinin hepsini doldurdu. Hemen hemen sütünü de iç. Aa Tuana sen ne yaptın?
Bunu
Nasıl içtin? Hadi iç bakalım, hepsini bitir.
sonra bunu sıcaktı.
Evet. Tamam hadi hemen iç, hemen hemen hemen. Kim önce bitirirse ona sürpriz şeker var.
Kim önce bitirirse sütlü şeker yiyecek. Hadi hemen iç Tuana sütünü. İçmeyecek misin?
Ben de.
Tamam, hadi kim önce bitirirse.
Anne.
Aa, Hasan ikinci kekine geçti. Bak Tuana, seninki halen burada duruyor, gördün mü? Sen, sen şeker yemeyeceksin.
Şişade. Şişade.
Hemen geldi Tuana. Hadi Tuana ye. Kim yarışı kazanırsa şeker yiyecek. Evet, Hasan sütünü de bitirdi. Aa, Hasan'ın bardağına bakın ne kadar güzel. Bunu sana kim aldı Hasan? Bırak bu Hasan'ın, kavga etmek yok. Hasan, bardağı sana kim aldı?
Ara.
Hangi hala?
Bu.
İsmi ne onun?
Ara.
Hala, evet.
Anne.
Aferin Hasan'a. Hasan kekinin hepsini bitirdi. Herhalde yarışı Hasan kazanacak. Sütünü de bitirirse Hasan kazanacak yarışı. Tuana'ya şeker yok. Tuana da kekini yiyor ama bence sen çok geç kaldın Tuana. Bak sütün de yerinde duruyor. Pipetini de içine düşürdü bakın. Aferin sana. Bakın Hasan kendi kekini bitirdi. Şimdi sıra sütünde. Şimdi sütünü de bitirirse yarışı Hasan kazanıyor. Evet, Hasan bitiriyor. Bir, iki, üç. Hasan kazandı. Evet, Hasan şekeri hak etti. Tuana'ya şeker yok artık. Alkış yap kendine. Evet, Hasan sütünü de içti, kekini de yedi. Hasan, hadi şimdi bay bay yapalım. İyi geceler diyelim arkadaşlarımıza. Söyle iyi geceler.
İki, iki, dört.